Başakşehirli oyuncular, başkan ve teknik ekip İstanbul'a geldi. Şu an muhabir arkadaşımız Yasin Dallı, Göksel Gümüşdağ ile birlikte. Yasin merhaba, iyi çalışmalar diliyoruz. Hemen sözü sana bırakıyoruz. Göksel Gümüşdağ yanında biliyoruz. Bakalım neler söyleyeceksiniz.
Teşekkürler sevgili Ezgi. Önce şunu söyleyeyim. Medipol Başakşehir dün evet e, tura veda etti ama biz hemen yayının başında Medipol Başakşehir'e bu sezon Avrupa Ligi'nde yaptıklarından e, kazandırdığı puanlardan dolayı teşekkür ederim. Gerçekten zorlu bir yolculukta Olympiakos maçıyla başlayan, sonrasında UEFA Avrupa Ligi, Ligi'nde zorlu bir grup Roma, Mönchengladbach, Wolfsberger grubundan lider çıktı. Sporting Lizbon'u eledi ve e, dün bir sıfırın rövanşında veda etti ama tabii E, şüphesiz sebepleri de var. E, şu an döndü Medipol Başakşehir. Sayın Başkan Göksel Gümüşdağ bizi kırmadı. Başkanım e, teşekkür ettim. Geçmiş olsun, adettendir diyelim ama e, yani bir takım kötü olaylar da yaşandı.
Eyvallah.
Ben Avrupa'da ilk defa böyle bir şey görüyorum. Bir şampiyonlar UEFA organizasyonunda.
Yani öncelikle tabii başta teknik direktörümüz olmak üzere tüm oyuncu kardeşlerime dünkü maçtan dolayı değil, buraya kadar getirdikleri e, süreçten dolayı. Bir anda ligde sürekli bir yarış içindeydik ve çok şükür şampiyonlukla tamamladık. E, bir yandan da Avrupa'da mücadele ediyorsunuz. Avrupa'da da on iki maç oynadık. Kolay değil. Demin söylediğiniz gibi Lizbon'dan Mönchengladbach'a kadar e, bu kulüpleri e, şeyde bırakıp, dışarıda bırakıp buraya kadar ulaşmak ve Avrupa'nın on altı takımından biri olabilmek bence önemli bir başarıydı. Bunu kimler getirdi? E, teknik direktörümüz, oyuncularımız ve bizim yönetim kurulu arkadaşlarımız. Onları buradan tebrik ediyorum. E, bizim için Avrupa defteri kapandı. Şimdi önümüze bakıp buradan Şampiyonlar Ligi e, e, sürecine hazırlanacağız ve yeni sezona hazırlanacağız. Şimdi zannediyorum birkaç gün hoca izin veriyor. Dinlenecekler. İnşallah ondan sonra da çok kısa bir zaman var. Yoğun bir takvime gireceğiz.
E, dün e, maç öncesi, yani maçtan bir gün önce e, çok çirkin olay, olaylar yaşandı. Gecenin saat ikisinde. Bununla ilgili UEFA ile ilgili bir e, talebiniz, yaptırımınız, e, Danimarka ile ilgili, e, Kopenhag'la ilgili.
Yani şöyle, tabii Avrupa'da e, UEFA maçının olduğu yerde e, özellikle e, buradaki yaşanan olaylar gerçekten şaşırtıcı. Yani ben e, bir gün önce takım gittiğinde ayın dördünde gece saat bir buçuk ve iki arasında iki ayrı e, otel önünde havai fişeklerle oyuncuların kaldığı odaları da biliniyor. Onlara doğru sürekli camlara doğru havai fişek atıp e, uyandırmak, uykusuz bırakmak, ürkütmek, kendilerince bir metot bulmuşlar.
E, dolayısıyla çok rahatsız ediciydi. E, biz bunların hepsinin görüntülerini de aldık. Şimdi kulübün C E O'su U E F A'ya bir çalışma yapıyor. Bunların hepsini ileteceğiz. E, çirkin bir olay. Türkiye'de bunlar yaşansa dünya ayağa kalkar. Ama maalesef e, çifte standart bu konuda devam ediyor, açık söyleyebilirim.
Çifte standart devam ediyor bu arada.
Ama hani dünkü oyunumuz e, hiçbir şekilde kabul edilebilecek bir oyun değil. Başaksehir hiçbir zaman böyle oynamaz.
Normal zamanda oynansa farklı olurdu ama tabii şampiyonluk sonrası e, bir takım tabii rehavette şüphe yok ki vardı.
Evet, yani şampiyonluk sonrası olabilir. Belki e, nasıl olsa avantajlıyız da olabilir. E birazcık da yorgun bir elli maçı bitirdiler. elli maçın yorgunluğu da var. Hepsini veriyorum ama buna rağmen biz öyle maç oynamamalıyız. Biz kaybetsek de savaşmalıyız. Hep onu söylüyorum. Ama olabilir. Futbolun içinde hepsi var. Günümüzde değildik diyelim.
Başkanım sezon bitti. Şimdi artık e, kısa bir ara dediğiniz transfer. E, nedir? E, Medipol Başakşehir'de ayrılacak futbolcular var, gelecek isimler var. E, şu an verebileceğiniz bir transfer haberi var mı?
Şimdi hocamızla bir toplantı e, gerçekleştirdik. Dün akşam da maçtan sonra da bir değerlendirme yaptık. Uçakta da bayağı sohbet ettik. Zaten önümüzdeki günlerde toplantılara devam edeceğiz. Şimdi hepsi tatile gidiyor. Bundan sonra yeni transfer dönemi başlıyor. Yeni transferde de ihtiyaçlarımıza bakacağız. Makul, dengeli bir şekilde yeni transferime devam etmek istiyoruz.
Azubike ile ilgili e, bonservisine alma durumunuz vardı başkanım. E, bu nedir?
Aziz Büke'nin e, bonservis olayı yüzde doksan bitti gibi. Yani zannediyorum yarın veya öbür gün kulüpten bir açıklama olacak. E, son aşamaya geldik. Bitti diyebiliriz.
Azubuike'nin bonservisi Medipol, Medipol Başakşehir alıyor. Bunu verebiliriz. Bunun dışında başkanım e, tabii talip olan oyuncularınız vardı. Somut gelişmeler var mı İrfan Can konusunda? E, Mönchengladbach'ın dün izlediği yönünde haberler yaptık. Bu tür bilgiler vardı.
Yani şu an e, böyle bir resmi bir talep olursa kamuoyuyla paylaşırız. Bütün oyuncularımızdan memnunuz. Hocamızın devam etmek istediklerine devam, devam et istemedikleriyle de devam etmek istemiyoruz. Ama genel anlamda e, sözleşmesi devam eden oyuncularımızda hiçbir problemimiz yok. Ama sözleşmesi biten bazı oyuncular var. Onlarla da ilgili gerekli şeyleri oyuncularla görüşeceğiz.
Yani Klişi, Şikirtel.
Klişi, Skritel, bunlar hep devam etmek istediğimiz oyuncular.
Başkanım e, şunu da sorayım. Arda'ya e, siz e, sizin takımınız oynarken Galatasaray söz konusu olunca izin veririm demiştiniz. Arda resmen tekrar yuvaya döndü Galatasaray'da. Bununla ilgili e, yorumunuz nedir?
Arda kardeşimiz biliyorsunuz bizde bir dönem bulundu. Ondan sonra da kendi isteğiyle ve karşılıklı anlaşmayla vedalaştık. Arda Galatasaray'ın çocuğudur, Galatasaray camiasınındır. Dolayısıyla Arda kardeşimize de Galatasaray camiasına da hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok teşekkürler Sayın Başkanım. E, çok teşekkür ediyorum. Evet, Medipol Başakşehir kafilesi döndü. Biz başkanla konuşurken futbolcular da otobüse bindi. Biz bir kez daha Medipol Başakşehir'e e, teşekkür Teşekkür ediyoruz. UEFA e, Avrupa Ligi'nde e, ülke e, puanına yaptığı katkılardan dolayı e, tabii e, gönül isterdi ki Manchester United'la bir çeyrek final olsun ama olmadı. E, şu anda Medipol e, Başakşehirli e, futbolcu otobüslere biniyor. Biz konuşurken bilemiyorum, e, Okan Hoca binmiş olabilir mi otobüsü ama bir taraftan da e, takım e, havaalanından ayrılmak üzere diyelim. Evet, e, biz buradan sözü tekrar e, size bırakalım. Medipol Başak.